Fiat Gürses'ten herkese merhabalar. Satış danışmanınız Sevil ben. Bugün iş ve aile ihtiyaçlarınızı karşılamak için tasarlanmış geniş, konforlu ve teknolojik Fiat Doblo Combi Premio 1.5 otomatik aracımızı birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Fiat Doblo Combi Premio modern ve sportif tasarımıyla dikkat çekiyor. Hem ticari hem de aile kullanımı için ideal olan bu araç 775 litreye kadar bagaj hacmi ve esnek iç mekanıyla her türlü ihtiyaca çözüm sunuyor. Kompakt boyutları sayesinde şehir içinde çevik, uzun yolculuklara ise konforlu bir sürüş vaat ediyor. Doblo Combi Premio 1.5 otomatik, 1.5 litrelik dizel motoruyla geliyor. 130 beygir gücü ve 300 Newton tork üreten bu motor Euro 6.4 emisyon standartlarına uygun. 8 ileri otomatik şanzımanıyla hem güçlü hem de yakıt tasarruflu bir sürüş sunuyor. İşlerinizi hızlı ve ekonomik bir şekilde halletmek için ideal. İçeride geniş ve modüler bir yaşam alanı sizi bekliyor. Çift sürgülü kapıları ve elektrikli camlar kullanım kolaylığı sağlıyor. Ayrıca Premio donanımında 10 inçlik Connect dokunmatik ekran, Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle teknoloji elinizin altında. 16 sürüş yardım sistemi ile donatılmış Doblo Combi Premio, şerit takip sistemi, acil durum, fren ve sürücü yorgunluk tespit gibi özelliklerle huzurlu bir yolculuk sunuyor. DobloCombi 1.5 130 beygir Premio dizel otomatik tanıtım videosunda bizlere eşlik ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Aracımızı yakından incelemek isterseniz sizleri Fiat Gürses Showroom'umuza bekliyoruz. Yeni gelişmeleri, fırsatları, kampanyaları kaçırmamak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Sizler de güzel tecrübelerinizi bizlerle paylaşmak isterseniz yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.